Selamun aleyküm. Bir müziksever ve iPod kullanıcısı olarak bu korsanı bitirmek isterim. Şöyle. Önce ben size bir iPod'u bir anlatayım. iPod denilen alet budur. Yani şu aletinden olan hayatta iPhone kullanmaz. Bunu bilin. Telefonu Nokia'dır, emin ol. Şimdi bu iPod denilen alet, buna müziği atıyorsun. Korsan morsan fark etmez. Yeter ki sanatçı olsun. Bu ucundaki kulaklık denilen teknolojinin son harikası, yani sene yüzyıllarda da havalarda da olsan kullanacağın kulaklık bu. Bu kulaklık içindeki gerçekten sanatçıysa onu bir sanatçı haline getiriyor. Yani onu bir farklı kılıyor, farklı şekilde çalıyor. Yani güzel bir şekilde çalıyor. iPod gibi çalıyor. E bunun da ekranı var, elli beş ekran. E bunun içine de böyle hani sanatçı dışı birini attığın zaman iPod diyor ki sana bu ne ulan diyor. Yani iPod'u eline alasın gelmiyor. Ama sanatçıyı koyduğun zaman onunla şık duruyor. Yani iPod böyle bir şey. Neyse, iPod'u anlattıktan sonra şöyle bir şey söylemek isterim. Kardeşim bu altmışlar, yetmişler ve seksenler, en önemlisi seksenler benim dönemim. Türk şarkıcılarımız. Mümkünse kardeşim birer albüm yapın. Bu albümün adı da M P üç olsun. Yani biz bilelim ki bu herif M P üç çıkartmış. Bugüne kadarki bütün şarkıları içinde, yani iki yüz tane, iki yüz elli tane stüdyoya girmiş. Bunların üstünde tracklemiş. Bunları daha bir şık megabaytlarını yükseltmiş. Hani iPod'luktur. Biz bilelim ki onu gideceğiz alacağız on yedi on sekize neyse o. Onu aldıktan sonra eve geleceğiz. Yani o adamın iki yüz tane şarkısı var. Yani bugüne kadar çıkarttığı bütün şarkılar tracklenmiş, M P üçleri yükseltilmiş. Onları ben bilgisayarıma kaydedip iTunes'ten tıkır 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 iPod'uma atacağım. Bunu bilmek isterim. Yani korsanı bu şekilde çözmek isterim. Lanet olsun. Bütün korsan o gerçekten eski değerli sanatçılarımız adı altında çıkıyor. Yani ben internete bir gidiyorum. Herifinkine bakmaya. E oradan bari işte şunu da alayım, bunu da alayım falan filan diye. E, bilsem ki senin D N R'da on sekiz lira işte yüz tane, yüz elli tane şarkının M P üç şeklinde alıp ben onu direkt hiç zahmete girmeden gideceğim. Ulan zaten internet kafeye sekiz dokuz on veriyoruz, emin ol. Lanet olsun, bu parayı sen kazan isterim. İnternet kafelerde sakın bana kızmasın. Zaten onlar bir şey indirmeye karşılar. Onlar mümkünse git orada. Hani surf yap, onun derdindeler. Lanet olsun. Bu şekilde korsanı çözmek isterim. Lütfen D M'ime gelin. Bütün o altmışlar, yetmişler, seksenler, bütün o bugüne kadar çıkarttıklarınızı bir albüme koyun. on sekiz. Yani bileyim ki ben o yeni türkü mesela işte Grup Gün Doğarken, M F Ö, ne bileyim lanet olsun o Ezginin Günlüğü, yani bu gibi kişiler bütün o yaptıkları şarkıları, sözleri M P üç şeklinde koysunlar, çıkarsınlar. Ben onu gidip alıp bilgisayarıma atıp oradan tıkır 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 iPod'umu yükleyeyim. Şöyle bir şey de isterim mümkünse. O mesela Yeni Türkü'deki o solist beyefendi o albümünü yaptığı zaman işte M P üç şeklinde döktüğü zaman yanına da elli tane promosyon dinlediği yabancı, hani onda olan, arşivinde olan elli yabancıyı da yanında atsın isterim. Yani Yeni Türkü'nün yanında bir de Yeni Türkü'nün solistinin dinlediği şarkıları almak isterim. Bu şekilde korsanı çözün ne olursunuz. Yani biz arşiv arıyoruz.
Biz öyle hani yedi parçalık bir single yedi milyona sekiz milyona onu aramıyoruz, emin olun. Hepimiz iPod kullanıcısıyız, hepimiz M P üç çalar kullanıcısıyız. Hepimiz arşivlerinizi arıyoruz. Bu şekilde inşallah bir ciddi bir projeyle girerseniz lanet olsun. Bu şekilde alalım. Bu şekilde takılalım yani. İsterim ben. İnşallah korsanı çözebilmişimdir. Demek istediğim şey o. Yani ben eski seksenlerin bir sanatçısıyım. Benim birçok şarkım var. Ben onları stüdyoya girip kardeşim megabaytlarını yükseltip M P üç şeklinde içinde sahaya öyle sürmek isterim. Yani şunu yapmak isterim. Korsan kaça satıyor lan bu M P üçü? Yani emin ol beş liraya satıyor, altı liraya satıyor. İyi, ben de beşten veriyorum. Hani ben de beşten veriyorum. Mümkünse gidip beş liraya gidip benimkini alsın. Mümkünse üstüne bir kıyafet geçirsin. Gerçekten alışveriş yapıyorum gibi gitsin. D and R'a ya da Carrefour'a ya da bilmem nereye. Gitsin oradan benimkini alsın isterim. Yani beş liraysa beş lira. Korsanla bu şekilde yarışırım ve zengin olurum. Lanet olsun. Böyle fikrimi söylemek isterim. Korsan inşallah biter. altmışlar, yetmişler ve seksenlerdeki gerçek sanatçılarımızın o değerli şarkılarının megabaytları yükseltilerek yani yani ben de şunu bileceğim alıcı olarak kardeşim, hani korsan kullanmıyoruz. LimeWire'ı açıyoruz, basıyoruz, oradan tıkır tıkır iniyor. Güzel güzel de iniyor. Güzel güzel dinliyoruz. Yani ben bileceğim ki onu gittiğim zaman hani onun M P üçü daha değerlidir. Yani stüdyoda çalışmıştır M P üçün üstüne. Hani ben onu bileceğim. Lanet olsun. Buradan böyle bir seslenmek istedim. İnşallah bu korsan biter. İnşallah o paraları sizler kazanırsınız. Saygılar.